Yüz yıl öncesinde kadınların tiyatro oynaması yasaktı. Türk kadınları anlamsız bir yasakla sanattan men ediliyordu. Bu yasağa karşı çıkmayı ilk deneyen Afife Jale olmuştu. bin dokuz yüz on dokuzda büyük umutlarla sahneye çıkmış ancak sahneden zorla indirilmişti. Kadınlar Afife Jale'nin başına gelenlerden sonra bir daha sahneye çıkmaktan dahi söz edemedi. Ta ki bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Darülbedayi sanatçılarından bir grup tiyatro sanatçısı Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı ziyaret etti. Grubun içerisinde sahne çıkma hayalleriyle yanıp tutuşan Bedia isminde genç bir kız da bulunuyordu. Sanatçılar misafir odasına buyur edilmiş, paşanın toplantısı bittikten sonra baş odaya, onun huzuruna kabul edilmeyi beklemeye başlamışlardı. Bedia Hanım bu ziyareti sırasında fırsat bulursa sahneye çıkmak için paşadan izin isteme hayalleri de kuruyordu. Ancak bu hayalini dile getirmesine hiç fırsatı dahi olmadı. Sanatçıları ayağına çağırmayı uygun bulmayan Mustafa Kemal Paşa, bizzat onların bulunduğu odaya gelmiş ve Bedia Hanım'ın ağzını açmasına bile fırsat vermeden "Bedia Hanım, siz neden sahneye çıkmıyorsunuz?" deyivermişti. Bedia Hanım yutkundu, heyecandan konuşamadı bile. "Korkmayın, artık ben varım, arkanızdayım" demekti aslında paşanın bu sözleri. "Emredersiniz paşam" diyebildi gözlerindeki yaşlarla. "Emredersiniz." O gün köşkün merdivenlerinden genç bir sanatçı, başı dik, geleceğe doğru umutla ilk adımını attı. Ve o akşam ilk kez bir Türk kadın sanatçı sahneye güvenle ve umutla çıktı. Tiyatroya emek veren tüm sanatçıların Dünya Tiyatrolar Günü kutlu olsun.